Evet arkadaşlar, üçün birine hoş geldiniz. Ben 3.
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz.
Bugün size yeni bir cinayet çözeceğiz. <laughs>
Bugün arkadaşlarla beraber en iyi, yani ikinci elde alınabilecek en iyi araçları çekeceğiz.
350 bin ile 500 bin arası olması lazım.
Yani genel olarak <laughs> en iyi araçlar çekeceğiz.
Kuzenimle cips keyfi.
Yani alınabilecek en iyi ikinci el araçlar.
Bu kendimize göre fiyat aralığı olarak.
Normalde biz bir oyun kanalıyız. Sürekli oyun videoları falan atıyoruz ama üçümüz bir anda yani <laughs> yan yana geldiğimiz zamanlar bu tarz
Çok
Çok mallaşıyoruz.
anket videoları çekiyoruz.
<laughs> Oynayamıyoruz.
<laughs> Yani 3 evet.
gelen istek üzerine bu videoyu çekiyoruz.
Yani normalde üçlü oyun oynayamayacağımızdan dolayı biz anket videosu falan çekiyoruz. Daha önceden Türkiye'yi ne kadar iyi tanıyorsun veya IQ testi falan var. Bu sefer de bir araba testi çekelim falan dedik böyle.
Bizde her şey var yani.
Ha bizler karışık.
Neyse burayı Serkan'a şey yapar, dublaj yaparız.
İngiliz çakısı gibi.
İşte şu anda bunu çekiyoruz. Neyse, ne fare dokunuyor lan?
Elini çek elimin üstünden.
<laughs> Ve başlayalım şu anda.
Mantıklı ama.
İkinci ele alınabilecek en mantıklı araçlar BMW serisi var, bir de Honda i30 mu?
Direkt i30. BMW bizi çok yarar. Sanayi olarak çok yarar. Ben öyle düşünüyorum. i30.
Ve fiyat aralığına bahsedelim. 350 ve 500 bin arasında en iyi alınabilecek araçlar.
Yani bu fiyata yüksek araba seçmek riskli olur.
Bu araba kaç model? 2002 mi? 98 mi?
95 2000 yazıyor ya.
<laughs> Yazıyor ama.
Eşek hayvan kadar yazıyor zaten amına
Ben niye görmedim lan bunu?
<laughs>
koyayım. <laughs>
Ben kafanız. Bence Honda i30.
O i30.
i30 biraz daha mantıklı geliyor şu anlık.
Aynen.
Biraz değil, bayağı mantıklı.
Skoda Fabia mı?
Fabia.
Kia mı?
Fabia.
Fabia.
Fabia daha iyi.
Cat hiç tutmam Türkiye'de.
Bu araba 500 bin mi abi? <laughs> Daha pahalı.
Bakarız videodan sonra.
O Citroen <laughs> mi Volkswagen Golf mu?
Aa.
LS'yi seçerim ben.
Bence evet.
LS çok tam aile arabası ya.
<laughs>
Bir çarpacağım kulakları şimdi amına koyayım.
<laughs> Ailede tek kişiler amına koyayım. Fiyat ya, siktir git ya.
Linea abi, Linea abi.
Go Polo amına koyayım, siktir git ya.
Linen amına koyayım. Linen gitmiyor, gitmiyor.
Vallahi amına koyayım ya.
Sen gitse basabiliyorsun amına koyayım ya.
<laughs> Bu fakir amına koyayım. <laughs> Fiat Punto mu Opel Vectra mı? Oo, Vectra süper araba.
Oo Vectra,
Vectra.
Oo.
adam Vectra oynamış sanki amına koyayım.
<laughs>
Siktir
Vectra süper araba
İlk
git ya.
lan.
gördüğü Vectra adamı.
<laughs> Lan başka Vectra mı var?
Punto.
Abi Punto çok kötü ama nasıl Punto ya?
Yok oğlum, Punto harbiden kötü ya Vectra.
Oğlum bu araba senden çıkmıyor.
Vectra hangi araba sanayiden çıkmıyor?
Manyak mı? Salak mısın sen bu? Seç kardeşim, bir de ben sana göstereceğim.
Sanki sanayici.
Sana belediye şey getireyim mi?
<laughs>
Gör amına koyayım.
Ford Focus mu?
Focus.
Focus.
Audi A4 mü?
Focus.
Audi A4'e nasıl 350-550 bin lira arası satıyor
Ama
Kanka çok eski model.
amına koyayım.
çok bayağı eski model lan.
2006 diyor amına koyayım.
Bu 2006 değildir amına.
Daha ben
Ama Focus değil. Bu Focus 2011 2012 falan herhalde.
sus tamam hadi geç ya. Uğraşma orada.
Peugeot 207 mi Renault Symbol mu?
Sembol.
Siktir git amına koyayım
Sembol abi.
Sembol.
ya.
Lan çok küçük oğlum.
Ne sembolü oğlum ya?
Sembol çok daha güzel ama manyak mısınız amına koyayım?
Sembol.
Az mantıklı konuşun ya.
Abi siktir git, Peugeot daha iyi amına koyayım.
Şu kase vuracağım kafana şimdi amına.
<laughs> Dacia Duster mı Toyota Auris mi?
Duster.
Bence Auris.
İkisi de bok gibi araba amına koyayım. İkisini seçin amına.
Auris daha iyi olmuyor ya.
Duster alırım.
Abi Dacia'nın biçimi bile çok kötü ya. Nasıl Dacia Duster? Bence Auris daha iyi ama.
Numan?
Bence Toyota. Toyota. Dacia.
Sizin araba zevkinize sokayım ben ya. Volkswagen Bora mı?
İkisi boktan araba.
BMW 3 serisi mi?
Ama Volkswagen çok daha iyidir.
Bence şöyle, Volkswagen Bora'nın üretimi 2001'den sonra kalktığı için parçalar falan da zor bulunuyor. Bence o yüzden BMW <laughs> BMW 3 serisi.
Yani Volkswagen bayisine mi çalıştın? Ne kadar bilgi amına koyayım.
3 serisi.
Yok lan GTA San Andreas'a.
TikTok'tan görün. Tamam hadi seç de geç kardeşim. Bu kadar açıklama yap. Volkswagen bayisi değiliz amına koyayım ya.
3 serisi.
Geç.
Ben de 3 serisi diyorum.
Volkswagen Bora ya. Bak seçme kardeşim. Amına koyayım senin ya. Seçti yani.
Oğlum ikimiz onu seçtik. Peugeot 206 mı Opel Corsa?
206.
Opel Corsa.
206.
206.
Nasıl 206 ama ya?
Teşekkür ederim.
Opel Corsa'la Peugeot 206 arasında kalsa Peugeot 206 mı seçersiniz?
Peki. Evet.
Evet.
Tamam o zaman 206 seç.
<laughs>
Bak arabası.
Ya.
Salak zaten ikisi arasında kalıp seçiyoruz ya.
Megane 2.
Renault Megane mı Opel Astra? Opel Astra.
Megane 2.
Megane 2.
Megane 2.
Çok tutuldu Megane 2.
Bayağı tutuldu.
Evet, güzel güzel.
<laughs>
<laughs> Renault Megane mı Fiat Palio?
Megane 3. Megane 3.
Palio.
Megane 3.
Ya para ne amına koyayım.
<laughs> Şaka yapıyorum. Palio güzel araba.
Aynen.
Fiat 20 20.
Fiorino. <laughs> 20.
Bence 20.
20 tabii.
Honda Civic mi Ford Connect mi?
Connect.
Honda Civic oğlum ama abartma ya.
Civic.
Bir
Bence daha çok
Bu
dakika şöyle
tutuldu.
çok yakıyor amına koyayım.
Ama yapacağın iş olarak değişir.
paran olsa cidden söylüyorum.
Bence Ford çok daha işe yarar.
Ya ne iş olarak?
Hem aile hem iş olarak diyorum.
Ya arkadaş şöyle 350 ve 500 550 bin şey param var. Hangi arabayı alacaksın diyor. Adam bana Ford Connect diyor ama.
Ya işime benim Ford Connect yarar ama
Sen Ömer.
Civic.
Ha. Civic değil.
bir de okuyabilsin amına koyayım arabayı.
<laughs> Civic mini ama.
Elantra. Bence Elantra.
Bence Cruze.
Chevrolet.
Amına koyayım daha şeyde Cruise onu yani burada öğrendiniz amına koyayım ya.
Ya sanki var ya babası sanki Audi'nin kurucusu amına koyayım.
<laughs> Sen de amına. Amına yarrağa bak.
Honda City. City abi, City amına koyayım.
Mercedes serisi mi?
Baksana istiyor City ya.
Yoksa Honda City mi?
City.
Bu City 2008 model, bunlar 295 2002 model arası ama bence daha iyi.
City. Abi ne kadar güzel okuyorsun alt öyle bilgileri ya.
Lan Honda City şey modeli mi yazıyor orada?
City güzel.
Bence City daha iyi. Daha kullanışı, daha parçası daha iyi.
Arkadaşlar Serkan şöyle turda telefon saklıyor.
<laughs>
Oradan değil.
Şurada gördüğünüz gibi.
Benim ellerim burada ama.
<laughs>
<laughs> Volkswagen Golf
Başka
Volkswagen Golf.
mü?
şeyle kontrol ediyor.
Nissan. Bu arabayı da çok az görüyorum lan.
Ben hiç görmedim. İlk defa gördüm şu anda.
Ben de ilk defa gördüm.
Vallahi ben bir iki defa da gördüm.
Yemin ederim. Serdar Ortaç'a benziyor biraz amına koyayım.
Golf daha iyi. Bütün arabalar Serdar Hoca'ya benzetmeyin ama yok. Volkswagen Passat mı Ford Mondeo mu? Hangisini alırdınız? Direkt bunu söyle. Bence Passat.
Mondeo.
Mondeo.
<laughs>
<laughs> Aman abi sırf inat olsun diye çekiyorlar. Renault Fluence mi Ford
Fluence.
Flens.
Accent?
Fluence. Çok tuttu. Güzel tuttu.
Flens. Aksent diyecektin değil mi?
Abi ama bu araba 550 bin.
<laughs>
Yok ki bu araba amına koyayım ya.
Oğlum buna en kötüne koymuşlar işte ya. Fiesta.
Jesse hiç sevmem. Fiesta amına koyayım ya.
Picanto'nun şey müdahale mi var arabalar? Ha, çok küçük arabalar. Corsa.
Opel Corsa mı Kia o
Corsa.
Corsa.
Sorento hiç görmedim.
Sorento. Sorento çok güzel, duruşu falan çok güzel ama bence Sorento.
Aynen.
Sen?
Oğlum.
Corsa.
Sen?
Corsa.
Sabır amına koyayım.
Honda Civic mi Renault Clio mu?
Clio.
Abi Clio ya. Clio iyidir.
Clio'nun bir eski model değil.
Zormaz.
Oğlum bu Clio'da 500.
Bu Clio 5'i koymuşlar ama bir şey var. Ters çıkmasıdır, bir şey çıkmasıdır.
Peki 550 binde Renault Clio var mı ama?
Var.
Yok.
Manuel ve şey hasar kayıtları var yani.
Yok oğlum ya.
Aynen var o fiyata.
Bunlar da eski. Yani ona göre bir kıyaslama yapmışlar.
Var aslında. Ona da var ama.
Ya bu fiyata var ama ikinci el tamam manuel düşük motor.
Kilometresi bayağı yüksek.
Bunlar da eski düşük kilometre. Yani fiyat olarak aynı ama Clio daha çok kullanışlı.
Tamam Clio seç.
Fiyat var ama çok kullanışlı bir Clio değil.
Yani sanki bazı araçlar fiyatı 550'den daha fazla bir segmenti varmış gibi. Mesela Jetta 550 bin var mı mesela?
Jetta tabii ki.
Daha fazla değil mi?
Fazla.
Var ama işte nasıl biliyor musun? Olanlar da biliyor musun? Çok eski, kilometresi yüksek.
Hasar kaydı var.
Hasar kaydı olanlar yani.
Volvo, Corolla mı?
Toyota Corolla abi. Volvo hiç girilmez o fiyata amına koyayım.
Corolla.
Çok sıkıntı.
<clears throat> Yani
Corolla en sağlam temiz arabadır yani.
yok daha mükemmel arabadır ama buna bir şey olsa var ya.
Bu ödeyemezsin motor motor sıkıntı ama Toyota her türlü bulursun yani.
Ama bu kaç
Mecbur arabayı satmak zorunda kalacaksın.
Yani 2000 bu ona o da 8-9 vardır belki.
modeldir acaba? Bu 2012'de. Bu biraz eskidir. Bence de 800 ama Corolla'yı seçelim burada. Dacia Sandero mu Renault bu hangisi lan?
Dacia hiç Scenic hiç duymadım.
Sandero.
Ben işte <laughs> <laughs>
Scenic var mı? Scenic. Abi kedi ya.
O zaman kedi direkt kedi baba
Kedi.
Mükemmel bir araba. Yeni yeni çıkanlara bayılıyorum ya.
direkt. Kedi gördük mü direkt eğlendik.
Bu mavi kediler var ya.
Fiat Egea mı Toyota Avensis mi?
Ege abi.
Egea.
Ege ya.
Egea. Oğlum bu araba da güzel biliyor musun?
Bana göre Toyota daha, daha kullanışlı ama Ege yani.
Bence de daha güzel ama.
Diğeri çok kullanışlı.
Model olarak da bayağı üstün ama.
Aynen. Belki fotoğrafı aldanıcı olabilir yani bunlar.
Opel Vectra mı Ford Fiesta mı?
<laughs> Vectra.
Bence Vectra.
Vectra.
Ama bu Vectra'nın eski, bak ben sadece yıllarına falan da bakıyorum.
Resimler bence şey yani. Nasıl diyeyim? En son çıkan kasına yakın resimler var.
Yok oğlum ama baksana bu 2009 model oğlum.
Hayır böyle Fiesta öyle değil mesela.
Eski.
Ama şimdi şöyle.
500'lük Fiesta bu kadar temiz değildir mesela. Bunlar da tahmini mesela.
Muhtemelen.
Yani tabii.
Bence Vectra ya. Fiesta eskisi çok kötü çünkü amına koyayım.
Ben de Vectra seçerim ya. Bu araba 500 bine de yoktur ben size söyleyeyim. Hyundai Accent mi Renault değil oğlum ya.
Hyundai abi. Chevrolet çok sıkıntı araba. Captiva.
Abi yani bu iki arabasına kalsan bunu Accent seçmezsin abi.
Ben de Captiva alırım.
<laughs> Ya sırf sadece şunu istiyorum.
Ben çok sorun çıkartı o yüzden diyorum. Param olsa sorun çıkartı araba almazdım.
Şu arabanın ikinci el fiyatına baksana. Allah aşkına şunu ki. Bu araba 500 bine değil. Ha zaten biz böyle anket üzerine çekiyoruz ama hani fiyat skalasına bakaraktan söylemeye çalışıyoruz ama bu araba 500 binden çok fazla, çok daha yüksektir.
Yoktur o fiyata. Numan bir baksın.
Captiva diye geçiyor işte.
Bak bak 550, 600, 550, 600 bak gördün mü?
Bak arabanın ya, <clears throat>
Çünkü ne biliyorsun bak yıllarına bak 2011.
ben şöyle okuyayım arkadaşlar size.
Ve hepsi yine sandık motor var.
Kilometreye bak, hasar kaydı vardır yani.
Neden biliyorsun Ömer?
Arkadaşlar <clears throat>
Bir de bundan sandık motor var kanka. Sıfır motor yok nasıl olsa.
şöyle söyleyeyim. 800, 550, 689, 675.
Ya 500 550 bulursun ama dediğim gibi yarısı motoru çok kötü durumda.
Sağlam bulamazsın yani.
Kilometresi çok şey sıkıntı araba.
İyi o zaman, çok fiyatın çok üstünde. Ben daha fazla bekliyordum çünkü güzel araba ya.
Ha yok güzel görüyor ama hiç sıkıntı araba.
Alınır ama riski var.
Bence
Çok riski var. Ben Hyundai alırım kafam rahat olur.
bir de Chevrolet'in bir,
Ben görünüşünden dolayı alırım.
Chevrolet Türkiye'den çekildi herhalde.
evet biliyorum. Var bir problemi vardı Amerika'da ama.
Ben olsam siz ama ben Hyundai alırdım.
Captiva daha iyi. Sen ne? Ben bunu alırdım ya.
Ben de Captiva alırım şeklinden dolayı.
O çok basık ama ya. 2005 modeli olan.
Yani.
Blue mu?
Abi kesinlikle Accent Blue ya.
Bence Blue ya. Bence Accent Blue.
Ben C5 derdim ama 2'ye 1.
Accent Blue ya. Kullandım, çok basit araba ama yani ona göre çok daha iyi.
Peugeot 301 mi yoksa Chevrolet Aveo mu?
Abi 301 ya.
301.
301, 301, 301. Evet.
Güzel duruyor bence. Yakışıklı duruyor 301.
O diğeri de güzeldi de biraz küçük araba.
Peugeot biraz daha güzel yapıyor.
Biz böyle kısa arabaları çok fazla sevmiyoruz.
Peugeot sonra daha çok.
Fiat Doblo bence de geçer.
Dur, Doblo mu? Astra'nın 89 2004'ü.
Bir de yüklense.
Hı.
O kadar eski resim bile yüklenmiyor amına koyayım.
Hı.
Ama bu Doblo çok tuttu. Bu kasası inanılmaz.
Ya bu ama abi Astra ya.
Abi Doblo Doblo.
Astra.
Bu araba da çok güzeldi. Ama bu da çok.
Ben Doblo diyorum.
Ya ben böyle bir fiyatım olsa ben direkt bu arabayı alırdım.
Abi şimdi Doblo'ya da buluşmaya gidemezsin yani.
Hı.
Astra.
Ya sanki her gün buluşmaya gidiyorum biz amına.
Bence Doblo derdim.
<laughs>
<laughs>
Güzel bir orada bir şeye değindi. Abi net
Aileden seçiyor.
Fluence.
Fluence.
Fluence, Fluence.
Sikim Dacia amanı.
<laughs>
Ford Focus mu Honda Caddy?
Kedi abi ya.
Kedi.
Amına koyayım. Kedi çok kediciyim ya.
Ama Focus da çok süper biliyor musun versiyonu? Bayağı iyi.
Bir de yüksek araba alıştım ya. Öyle şeyler daha hoş geliyor. Accent.
Arkadaşlar alıştım dedi ki araba kiralıyor, o yüzden söylüyor. Yoksa böyle arabası falan olduğu için de otobüse binecek parası var mı? Otobüse parayla binemiyorsun.
Otobüs alacak param var ama almıyorum.
Accent Blue.
Accent Blue.
Yani biraz daha yeni olduğu için evet. Golf mu Hyundai i30 mu?
i30.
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 i30 bence daha iyi.
Sanayi gidersen en azından altından kalkabilirsin.
i30'un
Megane mı Opel Vectra mı? Bence Megane.
Megan.
Megane 2.
Megane. Megane daha iyi.
Megane çok güzel duruyor.
Biraz ekranı biraz aşağı al.
Megane bayağı tutuldu ama ha. Renault Symbol mu Vectra mı?
Sembol.
Sembol.
Ben sembol derim.
Abi ben Vectra diyorum ya.
Sembol.
Ama ikimiz sembol seçtik.
Toyota Corolla mı?
Corolla.
Corolla.
Bence Corolla. İyi lan buralar kolay geçtik hemen. Citroen mi BMW 3 serisi mi?
Citroen. Citroen.
Citroen.
BMW çok ya güzel de bak.
Abi ben 3'ü alırdım ya.
50S.
<gasps> Evet.
Abi 2004 model diyor yani. Bu yarrağı yersin amına koyayım.
Sanayiden çıkmazsın bir de ödeyemezsin.
Çıkamazsın. Sıkıntı çıkartmasa harbiden BMW alırsın.
Lan bunun tekeri patlasaydı ödeyemiyor ki ben bunu. Chevrolet mi Ford Mondeo
Mondeo.
Mondeo.
mu? Chevrolet ama.
Ama şey çok daha yeni duruyor bu arada.
Bu onlar yeni ki zaten. Opel Corsa mı Fiat Doblo mu?
Corsa. Opel Corsa alınır.
Abi vallahi ben bu sefer Doblo'yu seçiyorum.
Ben de Doblo seçiyorum.
Amına koyayım
<laughs> Yani
<laughs> Doblo daha iyi gözüküyor
sizin zaten.
<laughs> vallahi daha iyi gözüküyor.
ama.
<laughs> Çok küçük.
Doblo güzel araba, yalan yok.
301 mi Skoda Fabia mı?
Fabia alırım. Yo 301 alırım.
301.
301 301.
301.
301 çok iyi gidiyor cidden söylüyorum, güzel. Polo mu i20 mi? Bence Polo.
Polo. 20'nin eskisi hiç güzel değil amına koyayım. Son kasası çok güzel çıkarttı.
Polo.
i20 ile güzel.
Biraz daha son kasa var. Çok güzel duruyor.
Bayağı değiştiler oğlum zaten, evet.
O stoplar toplar canlı duruyor.
Renault Clio mu Fiat Egea mı?
Egea.
Ama bu yeni yeni Egea bu arada.
Bence Egea.
Yani
Bu yeni Egea da var mı ki 500 lira?
Var. Ay taksi çıkmaları var. Kilometre yüksek oluyor ya, hasar kayıtlı. Ben her türlü şey Egea.
Peki şöyle bir paran olsa para hep ikisini aynı fiyatta söyleyelim. Renault Clio mu alırsın? Fiat Egea'yı mı alırsın?
Egea alırım.
Egea.
Ben de Egea'yı alırım.
Başını alırsın da.
Yok oğlum zaten alamayacağız da. Bir market arabasını bile alamayız ama. Honda City mi Honda Civic?
City abi.
Bence Civic.
City.
Civic.
Civic.
Ben City seçerim.
Manchester City.
Bir çarparım şimdi 303 ağzına amına.
<laughs> Ben de buradan bir çarparım tost olursun amına koyayım.
Megane.
<laughs>
Megane 3.
Megan.
206 Megane 3 mü?
Megane 3.
Dacia Sandero mu? Ford Fiesta mı?
Ford.
Ben Ford Fiesta ya.
Abi Sandero çok kötü
Fiesta.
Evet.
amına koyayım ya. Çok küçük araba ya. Arabanın son modeli bile rezalet amına koyayım.
Şu an çeyrek finale geçtik herhalde. Çeyrek final.
Abi Ege ya.
Ege.
Ama dolu.
4 oluyor. Sonra 2 kişi.
Ege.
Şu an çeyrek finaldeyiz.
Ege ya Ege.
<clears throat> Evet.
Ege her türlü kurtarır insanı.
Bu Ege'ye bayağı gidecek ama <laughs> biz de öyle fark ettik.
Ege bizi bayağı bir
Renault Symbol mu Megane 3 mü?
Sembol.
sembol.
Megane 3 daha iyi ama. Ben bu sembolde niye bu kadar nefret ediyorum lan? Şimdi fark ettim.
Ben sembol seviyorum ya.
Ford Fiesta mı Ford Mondeo mu?
Mondeo.
Fiesta.
Mondeo ama. Mondeo daha iyi. Elias mı Volkswagen Polo mu?
Eliasa.
Bence Polo.
Eliesa.
Peugeot'un aynı mı? 301 var ya aynısı.
Polo tam aynı kasalar zaten ya herhalde.
Bence o yüzden Citroen.
Bence de.
Bence Polo daha iyi oğlum ama ya.
Eliesa.
Bence Citroen.
Cidden iki arasına kadar bunu seçersin.
Evet.
Citroen seçerim.
<clears throat> Bence de daha iyi.
Ya eski Volkswagen DSI'ye geçtikten sonra güzel de DSI'den kötü motorlar
Daha geniş araba daha iyi.
Honda Civic Renault Megane 2 mi işte?
ya.
Bence Honda Civic abi.
Megane 2.
Civic.
Civic baba.
Megane 2.
Oğlum adamı geçen el övdüm.
Civic.
Bir el elendi amına.
Şimdi onun karşındaki rakibe göre değişiyor işte.
Toyota Corolla
Corolla.
Corolla.
mı i30 mu? Corolla. Corolla çok iyi ya.
Corolla hiç eski durmuyor ya. Hiç eski durmuyor amına koyayım.
Ha, bayağı güzel duruyor lan.
Çok full yeni duruyor.
Fluence mi Caddy mi?
Kedi abi.
Kedi.
Kedi muhteşem.
Ben Fluence'i alırdım ha.
Kedi.
Kedi çok güzel araba ya.
Kedinin yol tutuşu süper.
Mükemmel. Çok güven veriyor.
Kaç defa kediyle yol tuttun?
301.
Kedi hiç bilmedim ki.
<laughs>
<laughs> Honda Accent Blue mu Peugeot
Evde içinde var kedi.
Yol tuttu süperdi ya.
301 mi? Peki bu bak bu mükemmel bence. Accent Blue mu Peugeot 301 mi?
<laughs> Peugeot.
Hangisini alırdınız abi?
Peugeot.
301.
Bence Peugeot mu alırdın?
Evet.
Peugeot alırım ben.
Accent daha iyi. Honda Civic mi 301 mi?
301.
301.
Bence Honda Civic ya.
301 daha iyi.
Hay amına koyayım ben sizin amına koyayım ya. Hiç fikirlerimiz uymuyor amına. Renault hemen Mondeo mu?
Sembol.
Mondeo.
Ben Mondeo dedim.
Bence sembol.
Ama hiçbir tane sembol seçmedi. Sembolü buradan <laughs> seçti.
<laughs> Toyota Corolla.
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 Direkt Corolla. Bak bunlar lafı.
Finale biraz da yavaş bas ama. Bir de basma.
Tamam.
Kedi.
Fiat Egea mı Kedi mi?
Kedi.
Kedi.
Abi bu.
İkisini görsen tamam mı?
Tamam.
Gerçekten bak bu güzel ama Volkswagen her zaman çok daha iyi ve eski durmuyor.
Bence şöyle Volkswagen.
Kullanış olarak Volkswagen motor 1000 kat daha iyi her zaman
Motoru çok sağlam Volkswagen'in.
Yok bak. Bak Volkswagen bak.
Egea'dan. Yokuş sistemi olarak düşünürsün.
Ben şöyle söyleyeyim, ben bu Doblo tarzı abla hiç sevmiyorum. Nefret ediyorum bu tarz araçlardan. Bu her yani Kedi Egea'nın her bence her anlamda daha iyi. Bak şu görünüşü bile bence daha iyi ama Doblo tarzı olduğu için ben de geliyorum ha.
Öyle.
Egea'yı seçerdim ben.
Ben kedi diyorum. Ben kedi diyorum ya.
Biz kedi diyoruz.
Kedi güzel ya. Gerçekten makyajlı falan süper duruyor.
Kedi mi Corolla mı? Bence Corolla bu sefer.
Ben kedi gene alırdım ya.
Kedi. Kedi.
Allah Allah ya.
Kedi çok tatlı araba ya.
Yok kedi güzel de dediğim gibi Doblo olduğu için.
Kullanış olarak da eski durmuyor.
301.
301.
301.
Şimdi kedi mi 301 mi?
Aman abi 301 nasıl geldi?
Şey Peugeot mu 300? Bence kedi ya.
Oo.
Abi valla ben 301 diyorum ama ben çünkü Doblo sevmiyorum ama.
Ben de 301'i alırdım.
Ben kedi alırdım ya kedi. Ya 301 çok daha yakışır yaşımıza göre.
Arkadaşlar şöyle. Evet ben yaşımız gereği söylüyor zaten.
Ama biraz daha biz biraz kamp işi sevdiğimiz için bizim çok işimiz. Ben öyle düşündüm. Biraz da öyle düşündüm mesela. Oraya
Kampa da
Ya
buraya gidiyoruz ya.
hiç gitmedik bu arada.
arkadaş şöyle.
Niyetimiz var en azından. Niyetimiz belli.
Kedi zaten buraya kadar gelmesi.
Ama şöyle bir şey düşün bak. 3 kişiyiz, tamam mı? Halı sahaya çıktık.
Tamam.
Rahatla kedimizi binip eve gidiyoruz.
Oğlum buna binemez misin amına koyayım?
Oğlum arkadaşlarını
<laughs> Peki 301'e.
<laughs> Sanki
bırakacaksın, hava
Ya.
burada araba Numan'ı sürecek sanki ya.
yapacaksın değil mi? O sürmeye kapıyı açacaksın.
Ben şunu söyleyeyim. Hadi farz edelim okula gittin, tamam mı?
Kedi.
Kediyle mi derse 301 ile mi gideceksin?
301 ile.
301 ile amına koyayım.
Ben kediyle.
Ben bak.
Numan şirket arabasıyla da gider de.
<laughs> Bak kedi bu lisede arabalardan çok daha iyi.
<laughs>
Yol tutuşu olsun, arabanın motoru olsun, görünüşü bile olsun çok iyi ama ben Doblo sevmediğim için 301 diyorum. Siz de kendinize göre bir şey söyleyin, ona göre seçelim bir tane. Ben o yüzden 301 dedim.
301 oğlum ben 301 dedim.
Benim kararım kediydi ama 301 seçtim.
Ama bence 301 ile Volkswagen kedi arasına kalsak, 301 seçsek bence biz bir linç yeriz. Küfür ederiz, ben de kedi diyorum.
Senin ben kararlılık seviyeni sikeyim.
Çünkü gerçekten her türlü işte güzel video.
<laughs> Ben yani olması ki
Kedi bence güzel oldu ya.
Böyle cahillerle işte anket yaparsan böyle olur.
yok kedi güzel. <laughs> Oğlum yani kedi de elemeyiz ama o saatten sonra.
Kedi güzel araba ya.
Bakalım bir ne seçmişler. Abi Volvo <laughs> S40.
Eski ya. Yani yeni gelen eşekler eski seçmiyor.
Bak S40 var. BMW 5 serisi seçmişler.
Bak sana çıkamayacak 3 tane salak burada amına koyayım bak.
Ha.
Volvo, BMW,
Abi
Bak hep lüks arabaları
Mercedes.
BMW. Ya bak çünkü bu araba zaten 95 2002 model.
seçmişler.
Bu arabaya bir şey olsa
Bak Ege'de seçen varmış.
Akıllı olan Ege mesela. Ege, Volkswagen Polo.
niye ki ya? Polo K2'de, Fluence değil, Civic değil. BMW bilmiyorum.
Ama hep iyi yani marka seçmişler, hep marka.
Yok abi o eski model yüksek araba sıkıntı. Aynen markaya göre seçmişler.
Evet. Arkadaşlar biz daha böyle bir masrafsız, yani bir şey olsa daha parçası kolay bulunabilir. Benzin anlamında daha iyi.
Şöyle mesela yarın araba alsak mesela biz kedi alırmışız ihtiyacımız olsa.
Yok ben kediye 301 alırım.
Ben de 301 alırdık yani.
<laughs>
301.
Onu görmüş olduk yani.
Yok ben 301 değil. Ben nerede?
Yani gidip de mesela yukarı çık bir. Gidip de bak 550 paramız olsa S40 almam mesela.
Ha ben Polo.
Umurumda olmaz.
No.
Ya da
Ben de almam.
Ben S40'a bir bakardım ama
BMW 5 serisi almam.
Uğraşılmaz yani.
5 serisi alamaz ya.
Bir bakarsan almazsın yani.
Abi ben burada alsam alsam Honda Civic'i falan almaya çalışırım.
Aynen Civic seni çok rahat götür.
Ya da Corolla.
İnşallah alırsın.
Alamam.
Neyse gidip i20'ye binelim. <laughs>
Arkadaşlar biz bu videonun ardından bir TikTok'ta araba kiralamaya gidelim burada. <laughs> Arkadaşlar dediğim gibi bu bir oyun kanalı.
Bir tane kedi kiralayalım.
<laughs> Bu tarz anketler böyle üçümüz yanına geldiğimiz zaman biraz da eğlenceli şeyler olsun. Kanalın açıklama kısmında da var. Hem oyun videoları hem de daha böyle anket videoları eğlenceli olsun diye çektik. Bu da genel olarak bizim halkımızın ilgisini çekebilecek bir anket olduğu için çektik. Diyeceklerim bu kadar. Sözü iki arkadaşa bırakıyorum.
Sanki Kemal Kılıçdaroğlu halkımız.
<laughs> Bence güzel videoydu.
<laughs>
Seçimler güzeldi. Biz kendimize göre ben en azından kendi kullanabileceğim arabaları seçtim.
Biz yani bize kendimize göre seç.
Kullanış olarak size kendine göre.
<laughs> Canım çok araba çekti.
<laughs>
Bir dahaki videoda artık görüşmek üzere.
Kendinize iyi arkadaşlar. Çok iyi bakın.
Yorum atıp like atmayı unutmayın.
Hatta siz yorumlara yazın. Siz olsa hangi araba alırdınız? İlk gün siz belirleyin ona göre.
Peki yani cidden <laughs>
Ya da siz bütçeye atın, biz alalım.
Bize de para biriktirelim topluca olarak.
yani
Güzel bir şeye kanala araba alalım.
biz bir aileyiz.
<laughs>
<laughs> Ya siz cidden olsanız kediyi mi seçeceğiz yoksa diğer arkadaşlar gibi Volvo'yu falan mı seçelim?
301 mi seçerdiniz? Hatta yorum, en son anket bıraksana bir aşağıya. İki arabaya anket bırak.
Tamam, ne bırak?
Bakın kim hangi seçerlerdi.
Tamam, ben onu da bırakırım aşağı kısmı.
Teşekkür ederiz kardeşim. <laughs>
<laughs> Tamam, anladık seni, bırakacakmış arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın.
Kendinize çok iyi bakın dedi.
Kendinize. Kime diyeyim oğlum? Çok iyi bakın.
<laughs>
Gece olduğu için hepinize iyi akşamlar. Sabah olsa günaydınlar. İyi öğlenler.
Bak bak. Hayat bilgisi dersi de veriyor.
<laughs> O yüzden görüşürüz.
<laughs> Arkadaşlar sizi daha fazla maruz etmeyeyim.
Bay bay.
Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın.